MediaMarkt 100 saniyeyi sunar.
Wan-Bissaka, Alexander Bah, Guéla Doué, Jeremy Toljan ve daha niceleri. Galatasaray onlarca ismin ardından aradığı sağ beki Danimarka'da buldu. Elias Jelert ile her konuda anlaşan Sarı Kırmızılılar genç futbolcuyla 4 yıllık anlaşma sağladı. Galatasaray'ın yeni sağ bekini incelediğimiz 100 saniye videomuz hazırsanız başlıyor. 2003 yılında Danimarka'da doğan Elias Jelert Christensen futbola Virgum Sorgenfri takımının altyapısında başladı. Buradan 2014 yılında Danimarka'nın en büyük takımlarından Kopenhag'ın altyapısına katıldı. 2020 yılında U19 takımına yükseldi ve burada ciddi süreler alarak A takımın yolunu tuttu. 2022 yılında henüz 19 yaşındayken A takım ile ligde forma giymeye başladı. İlk sezonunda 15, ikinci sezonunda 37 maçta görev aldı. En aktif sezonunu da geçen sezon geçirdi. Şampiyonlar Ligi dahil olmak üzere 45 maçta forma giyerek takımın önemli isimlerinden biri haline geldi. Bu Şampiyonlar Ligi maçlarında Galatasaray'a karşı da rakip olmuş, ilk maçta da kırmızı kart görmüştü. Geçen sezonki performansı ona Danimarka milli takımının da kapılarını açacaktı. Avrupa Şampiyonası elemelerinde bir kez, hazırlık maçlarında da iki kez ülkesinin formasını giydi. A takım seviyesinde toplam 97 kez maça çıkan futbolcu yaşına göre tecrübeli sayılabilecek bir geçmişe sahip. Jelert'in oyuncu özelliklerine bakacak olursak hem sağ hem de sol bekte forma giyebilen, iki ayağını da iyi kullanan bir futbolcu. Defansif özellikleri hücum yönüne göre daha ağır basıyor. Aslında adı Galatasaray ile uzun süre anılmış ve transferi son anda gerçekleşmemiş Guéla Doué'nin tam tersi bir futbolcu diyebiliriz. Doué hücum etkinlikleri yüksek, oyun kurulumunda yer alabilen ve fiziğiyle öne çıkan bir oyuncuyken Jelert defansif pozisyon bilgisi üst seviyede, markaj gücü yüksek ve hızıyla fark yaratmaya çalışan bir isim. Yani kendisini daha defansif bir bek olarak nitelendirebiliriz. Okan Buruk'un oynattığı pres futbolunda çok fark yaratabilir. Kopenhag geçen sezon özellikle Avrupa maçlarında 120 kilometre civarında koşan bir takımdı. Jelert de bu takımın önemli dinamolarından bir tanesiydi. Okan Hoca da onun dinamizm ve hızından hücumda farklı şekillerde faydalanabilir. İçe kat eden Ziyech'in çizgisine bindirmeler yaparak oyunu genişletebilir. Barış Alper'in çizgide rakibiyle birebir kalması için merkez koşularını eksiksiz yapabilir. Onun için verilecek görev tanımları çok belirleyici olacaktır. Çünkü Jelert tam bir asker. Doué kadar teknik, Mariano kadar pasör veya Boye kadar net bir kesici olmasa da her yönden bazı özelliklere sahip. İki ayağını da kullanabiliyor olması onu oyun kurulumunda da sık sık görmemize sebep olacaktır. Okan Buruk hazırlık maçlarında Dubois'ı, geçen sezonda Kaan Ayhan'ı merkeze bir orta saha gibi göndererek hem baskıdan çıkışı rahatlatıyordu hem de çizgiden Ziyech ve Barış'ı rakibiyle birebir bırakıyordu. Merkeze yerleşen Jelert'in pas kalitesi burada oyun kurulumunun temposunu belirleyecektir. Oyuncunun eksik yönlerine baktığımızda ise Jelert ofansif olarak düşük istatistiklere sahip. Her pozisyon etkili bindirmeler yapmasına rağmen ceza sahasına açtığı ortaların isabet oranı düşük. Ayrıca kafa toplarında hala çok mesafe kat etmesi gerekiyor. Galatasaray gibi yüksek pres oynayan bir takıma karşı çizgiye atılan uzun topları karşılamak ve bunu takıma hızla kazandırmak gerekiyor. Galatasaray Elias Jelert için Kopenhag'a 9 milyon euro bonservis ve 2 milyon euro bonus ödeyecek. Oyuncuya da yıllık 650 bin euro maaş ödenecek. Peki siz bu transferi nasıl yorumluyorsunuz? Sizce Jelert doğru bir profil mi? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve sizleri 7/24 güncel transfer haberlerini takip etmek için Kısa Paslar Instagram adresine bekliyoruz. Burası Kısa Paslar, hoşçakalın.
MediaMarkt 100 saniyeyi sundu.